Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hellcase'in 1.15 dolarlık güzel bakiyem var. Bugün bu bakiyeyle burada güzel şeyler yapacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istersen sağ üstteki promo kodunu tıklayıp buraya xm1nn kodunu yazıp app'e tıklıyorsun kardeşim. Bedavadan 70 cent %10'luk bir ekstra bonus veriyor, haberin olsun. Yani diyelim kasa açıp takılmak istediğin takdirde kodu kullandıktan sonra refer butonuna geliyorsun. Buradan diyelim 100 lira atacaksın, 10 dolar ekstra gelmiş oluyor, bilgin olsun. Ve buradaki bütün yöntemlerle de geçerli olmakta arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdilik kasalarımızı açmaya geçmeden önce son olarak şunu da göstereyim. Videonun açıklama kısmında bir linkimiz olacak. O linkten gittiğiniz takdirde 500 dolar değerindeki Bayonet Crimson Web çekilişimize gidebiliyorsunuz, katılabiliyorsunuz. Şu an 263 katılımcısı var. 13 gün sonra açıklanıyor arkadaşlar. Buna katılabilmek için yapmanız gereken şuradaki kodu kopyalıyorsunuz. Promo kod bölümüne yapıştırıyorsunuz. Ardından refile gelip minimum 5 dolarlık bir depozit yapıyorsunuz bu kodla. Ardından bir tane de Glock kasası açıyorsunuz. Zaten ucuz bir kasa, 1,5 dolar değerinde. Ondan sonra gelip katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu da söyleyeyim. Bu kod bir kereliğe özel %10 veriyor. Eğer bu giveaway'e katıldıktan sonra devam edeceksiniz abi, oynayacaksanız da X'in koduyla büyük depozitlerinizi yapın. Çünkü bu her seferinde %10 veriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Niye tıklayamıyorum lan? <laughs> Bug'a girdi bir dakika. Kanka şöyle bir 3 tane premium, 3 tane de double boost'la bir başlangıç yapsak 400 dolar fazla bile, fazla bile ama bakalım arkadaşlar. Bu kasalara belli olmuyor. Attı mı bunlar manyak itemler atabiliyorlar. Bakalım bakalım, göreceğiz hocam. Karşımızda Rachel Shum var. Rachel Shum kardeşimize karşı ilk kasadan 60'a 30 başladık. Güzel başladık. 37'lik bir kasa bu. Umarım bu StatTrak değildir. Değil ama yaklaştı bize bayağı bir. Son premium. Boom geliyor. 200 var mı? 300 doları var. Minimal bir StatTrak. Bu kasa dün de güzel vermişti. Bugün de güzel veriyor. Bir tane de bıçak geliyor double boost'tan. Let's go lan. 519 ver, biraz daha ver. Adam da çeksin. Bir 150-200 adama verir misin? Bu FN mi lan? Vallahi FN. Adama da geliyor. Ver 150-200 daha ver adama ya. Bir tane daha bıçak çektik kanka. 2x pledi ki bu. Tertemiz. Tertemiz 972. Ne 2x oğlum? 2x'ten fazla PD. Güzel. Güzel güzel güzel. Daha başladığımız bakiyi ilk battle'dan çıkarttık arkadaşlar. Bu direkt cebimize atıyoruz. Şu üstüne kalan bunu devam edeceğiz. Güzel başladık. Güzel başladık. Bir VIP, yine bir premium koyacağım kanka. Bir tane de Empyrean olsun. Şöyle 200'lük bir battle. Bu sefer 3 kişi açacağım. Birazcık riskli olacak bu ama bakalım. Birisi direkt katıldı yanımıza. Bir tane de bot çağıralım abi. Fey Wilderman ve Sunne isimli arkadaşlarımızla arkadaşlar. Bu StatTrak olursa bu arada pahalı olabilir minimum bir StatTrak. Premium bugün neler yapıyor? 37 dolarsın oğlum sen. Sen 37 dolarlık bir kasasın ya. Lan kendine gel. Empyrean. Attım bir 200. Aman ay gitti. Vallahi gitti. 500 çıkardı adam. Ya birader ben bot çağıracaktım. Amına koyayım. Benim bekliyordun ya. Ya abi inanılmaz. Arkadaşlar battle'ı kaybettik falan filan ama kanka bu kasa ne ya? Bu kasa ver onu ver ya, yapıştırdım valla. Veriyor kanka. Niye açmayayım ki? Hadi lan.
Oğlum pahalı bir şey yok gibi. StatTrak FN olursa belki kurtarabilir. Yoksa yok. Yok, kurtarmadı. Baya kötü verdi hatta. 150 verdi. Yapma oğlum, ne yaptın? İçimizden geçtim be kasa. 600'lü 200 kaldı burada. Ve envantere hiçbir şey eklenmedi. Çünkü hem battle'ı kaybettik hem kasa içimizden geçti. Birazcık kötü oldu. Bunu satacağım. All in bir battle açacağım abi. O eleman gelip katılmayacaktı oraya ya. Vallahi neyse, bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. 3 premium değil de 5 yapalım abi bu sefer. VIP double boost 2x. Zaten çok bir şey ekleyemiyoruz. O yüzden premium'dan biraz daha ekleyip şöyle 6 tane yapıp 468'lik 1v1 açıyorum abi bu sefer. Bunu alalım ya, bunu kazanmamız gerekiyor. Yoksa yani ilk çektiğimiz battle'daki itemlerin bir olayı olmamış olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Karşımızda Genius Abshir. Kill Confirm'le başladık. 60. Bak burada daha iyi atıyor. Battle'da daha iyi atıyor kasa, şaka gibi. Sola açıyorsun, vermiyor böyle şeyler. 6 geldi, bu sefer kötü verdi kanka. Bu battle alalım. Şunu sizlere dedim ya. Valla. Bu ne? 8. Tamam, kötü vermeye başladı arkadaşlar. Her zaman iyi verecek diye bir şey yok tabi de. Biz de biraz fazla zorladık sanki bu kasayı ya. Vereceğini 300 verdi. Ondan önce de verdi. Daha ne atsın ki bu kasa? 20 geldi. Kanka at bir 100-200 daha be. Yok mu bir drop? Yok. Hot Rod geçti bir ama. Ha. Double boost. Haydi kanka. Haydi kanka. Bir bıç bir şey. Bu FN sanırım. 90 mısın sen? 33 minimal wear. Kötü. Oğlum şaka mı battle? Hiçbir şey paylemedim. Yine AK ve daha kötüsü. Son kasa VIP 50 dolarlık kasa aldık. Aldık da alamadık aslında yani. 470 dolar verip 400 dolar aldık. Mantıklı olmadı tabii ki arkadaşlar şu an. 1078'deyiz hocam. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama 600 doları hiç ettik. Arada bir yerlerde bir şeyler oldu. Şunu sizlere hediye edeceğim. Videonun sonunda bunu çekeriz. Bu kalsın abi o yüzden. 100 dolardan şöyle bir 250 denenir gibi ya. Ver bakayım kanka bana şöyle bir bıçak. %33 sağ mı sol mu? Sağ gibi ya. Ticket'lar kötü gibi. Sonradan iyice leşleşti. O yüzden sağ attım low ticket'ı ama yani çok alakasız bir yere gitti. Sol alt neresi kanka ya? Gözünü seveyim, sol alt ne ya? Yine 250 deniyorum bu sefer bu bıçak için. Yine sağdan atacağım. Kanka bir sağ alabilir miyim artık? Aldım. Aldım aldım, güzel. Az öncekini kurtardı. Üstüne bir 50 dolar falan profit sanırsam. Şöyle bir 2x atacağım abi bu sefer. Kötü bir bıçak ama olsun. %45. Soldan attık ve gelmedi arkadaşlar. Yine sağ geldi. Tamam, 63 gitti. Problem değil. Onu hemen bir toparlıyoruz 120 girerek. Sarı bir bıç. Yine soldan. Verdin solu. Verdin solu. Tertemiz geldi bu. Değil mi? Geldi. Tamam. Güzel. Yani bir 1.5K falan olsak en kötü güzel olur ya bu video kanka. Bu item güzel. Bu kalabilir. Şunları şöyle bassam. Bu sefer yeni bir sarı bıçağa mı gidelim? Hadi gidelim. Bir solda alan. Lan bir solda alan. Gelir mi? Gelir mi? Gelmedi. Evet. Yani ucundan kaçtı. Kanka o zaman şu bıçağı alıyorum. Tamam mı? 300'e basıyorum. Kırmızı bir Bubi. Bubi de çok sevmem ama atlamamız lazım mı hocam? %40. Gelir bu ya. %40 ya. Gelir bu ya. Gelir bu ya. Adam adam. Vallahi geldi. Ne olduk abi şu an? 1400 falan olduk sanırım. Yani olma. Oo ne 1400? 1250'deyiz. O zaman kanka seçiyorum bunları ya. Bir tane büyük upgrade ve buradan gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane büyük item lazım bize bu video. Tüm itemler 300 bandına sıkıştı. 250-300. Bir tane de 500'lük bir şeyimiz olsa. Şundan çektim bu arada. Daha yeni sattım. Çok da hızlı satan bir item. Bıçak dedim ama buna giderim ben. Giveaway'lik itemimiz de var. Abi gelsin gidelim ya. Sağ mı sol mu ben yine random orga seçtireceğim. Az önce başka bir sitenin videosunda da bu taktiği yaptım. Orada da tutmuştu. Bir sağ iki sol demek arkadaşlar. Ve iki geldi abi. Hissettiğim yer Orada da sol gelmişti sanırım. Orada da katlatmıştı bize kanka, üzme lütfen. Lütfen. Mavi eldiven. Mavi eldiven. Let's go lan. Let's go oğlum. Random org bugün katlatıyor. Yemin ediyorum random org katlatıyor kanka. Hiçbir şey yapmıyorum yıllarda. Sırf random org ya. 1500'ün bir tık altı oldu. 472 dolar ama bence az değil. Güzel bir profit. Burada bırakalım kanka. Bokunu çıkarmaya gerek yok yani. Site verdi. Duracağımız yeri bilmemiz lazım. Çekmek için de buradan ayarlar. Trade linkinizi giriyorsunuz. Ardından hangi itemi çekecekseniz buradan send diyorsunuz arkadaşlar. Şunu onaylıyorsunuz ve 10 dakika içinde site trade'inizi gönderiyor hocam. Bilginiz olsun. Şu an hazırlıyor. Bu ekranda bir daha tıklamayın. Bug'a girer abi. Bir kere tıklayın, bekleyin. Böyle bir 15-20 saniye bekletiyor burada. Ondan sonra gönderiyor trade'inizi. Görmüş olduğunuz gibi. Takılmak isterseniz dediğim gibi xm1 kodunu kullanabilirsiniz. Sizler de bedava 70 cent ve 110'luk ekstra depozit bonusu alabilirsiniz arkadaşlar. Giveaway'imize katılmak isterseniz de sitedeki olana link açıklamada olacak. Şu kodla 5 dolar atıp bir tane de 1.5 dolarlık kasa açtığınızda katılabiliyorsunuz zaten. Introda gördünüz hocam. Bu M4 giveaway için de Discord'a gelebilirsiniz. Link açıklamada olacak dediğim gibi. Evet, şöyle trade'imiz de geldi arkadaşlar. File Tested bir Desolate Space 8 dolar. Güzel kanka. Bence bir video için gayet yeterli bir giveaway arkadaşlar. Gelin katılın hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.